Hamsi de değil yani. Bunun bu iş avlanmasına nasıl izin veriliyor ona şaşıyorum ya. Yani çok ince. Tabii balık az olduğundan fiyatlar da yüksek. Yapacak bir şey yok. Her gün alıştık, gelip bakıp geçiyoruz işte.
Ne kadar pahalı olursa bizim için daha iyi. Tabii. Neden de sorarsan ucuz olduğu zaman vatandaş bayat mı, ince mi, taze mi böyle uğraşıyoruz vatandaş. Ama pahalı olduğu zaman hamsi 50 aşağı yukarı olduğu zaman 1 kilo verir misin? Aynı hareket bu. Verir misin? Düşünebiliyor musun? Pahalı olacak hamsi. Yasak da başladı dün. Yasak da başladı. Şimdiden sonra gelecek olan hamsiler tezgahlarda olur ama pahalı olur.
Nereden geliyor hamsiler?
Şu anda İstanbul tarafından geliyor. Bursa tarafından geliyor. Orada yasaklandı hamsi. Daha da gelmeyecek.
Parası olana göre iyi, olmayana göre kötü. Aslında hamsi 25-30 lira pahalı değil. Ama paran olmadı mı pahalı. Adam dedi salavatta takata bağlıdır. Paran varsa her şey güzel. Yoksa iyi değil ama normal mesela.
Hamsi 25 lira ama vatandaş düşünüyor biraz daha.
Ya şimdi şöyle buzhane midir? İşte onun hesabını yapıyor. Yani normal şimdi buzhaneden geliyordu ama madem alıyor önceden koyuyor buzhaneye, şimdi satıyor. Ona da güvenemiyor. Hamsinin iyi olması oraya bağlı ama bu anda bunlar yeni değil. Bunlar buzhaneden gelen hamsilerdir.
Hamsi 25 lira kilosu.
Hamsi ben almıyorum. Ben hamsiyi boykot ediyorum. Evet.
Sebep var mı?
Ben ince hamsi alıp satmıyorum. O yüzden. Hamsi bana hitap etmiyor.
Genellikle vatandaş hangi balıkla tercih ediyor burada?
Vallahi benim potansiyelim belli zaten. Gelen müşterim bellidir. Genelde daha farklı balıklar alıyorum. Hamsi benim tezgahıma yakışmıyor. O yüzden almıyorum. Ya satacağım bir hamsi değil.
Bedava mı?
Pahalı.
Hamsi 25 lira.
Pahalı tabii. Balık bir kilo pahalı 70 lira, 60 lira. Olur mu öyle?
Hamsi 25 lira.
Hamsi 25 lira ama o da yani yarısı şey kafa. Yani o bu kadar pahalılık bu sene hamsi yiyemedik, balık yiyemedik yani pahalı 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 her şey pahalı. Ama ne bileyim yani. Ne diyeyim sana? Ha bu şimdi istavrit 50 liraya yiyorduk. 50 liraya, 15 liraya şimdi oldu 75 lira. Kim alacak?
25 milyon da vatandaş yesin palamut yedi, şimdi de hamsi yesin dedi.
Gene pahalı değil.
Gene de pahalı değil. 25 milyon ekmek 10 milyon oldu, hamsi 25 milyondan niye ya? Hala da onun şeyini mi yapar? Ta abi hamsi 25 milyondan ne ya? Allah'ınızı seviyorsanız ya 25 milyondan ya. Abi çalan vermez, bulan vermez. Ekmeğin bir teknik ekmek 10 milyon. İki tane alsan 20 milyon.
Güzel yayla hamsi.
Bir kilo hamsi alsan 4-5 kişiye yeter.
İyi, güzel. Palamut mesela 50, somon 80.
Güzel fiyatlar.
Hamsi de 25 lira.
25 lira evet ama biraz ince. Hamsi bu saat tutulmasa iyi yani, biraz daha bir zaman olsa fena değil. Mesela sargan 100 lira normal. Şu anda 100 liraya gerçi bir şey kalmadı. 20 lira değerinde 100 lira şu an. Şu anda hiçbir şey yok. İstavrit 75 lira. Güzel fena değil. Levrek biraz pahalı. Çupra fena değil. Tirsi iyi fiyatı. Alabalık 70 lira. Normal fiyatlar normal şu anda.
Güzel, fiyatlar iyi. Fiyatlar iyi, fena değil ama şeyden kalanı hamsi güzel. Hamsi güzel de diğer mezgit bunlar eski fiyatlarda değil. Pahalı.
Havada biraz soğuk olunca herhalde.
Evet. Ama yine var da hamsi alacağım. Hamsi alacağım.
Öndeki de Kayseri develidir.